Ah Sasa vah Sasa diye diye bugünlere geldik. Grafiğe baktığımızda hani şöyle bir kardeşim ta nerelerden nerelere satmış bu şirket, daha bu şirketi konuşmaya gerek mi var diyenleriniz çoktur. Sasa halen yatırımlarına devam ediyor. Sasa'nın halen haberleri gelmeye devam ediyor. Bakalım önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda, belki de önümüzdeki yıllarda nasıl performans gösterecek, biz takip etmeye devam edeceğiz. Cüzi de olsa, ufacık da olsa bir yatırımımız var ama dediğimiz gibi şu an hepiniz gibi biz de beklemedeyiz. İzlemek dışında pek bir şey yapmıyoruz. Ama şöyle borsa filozofunun bizlerle paylaştığı şu derleme çok güzel arkadaşlar. 200 günlük hareketli ortalamasına yakın işlem gören BIST 30 şirketleri diyeceksiniz ki ya Sasa'nın, ne bileyim Hektaş'ın burada ne işi var? Astor'un, işte patronun satış yaptığı şirketlerin burada ne işi var diyeceksiniz. Şişecam'ın ne işi var diyeceksiniz. Ya BIST 30 içine girmiş bu şirketler. Zamanında hak kazanmışlar. Bakın 200 günlük hareketli ortalamasına bu şirketler yakın. Diyeceksiniz ki ya bu şirketlerin içinden hangisini seçelim? Ya bir tanesini seçin. Belki elinizde vardır portföyünüzde. Hani biz hep ne diyoruz? Uzun vade biriktiriyorsanız fiyata pek odaklanmayın. Fiyat şeytandır. Değil mi? Biriktirdiğiniz şirketlerde bu şirketlerden herhangi biri elinizde varsa 200 günlük hareketli ortalamaya yaklaştıysa, düştüyse daha altına sizin için alım fırsatıdır. Halen o şirkete güveniyorsanız. Alarko Holding, Astor, Borusan, Doğuş Otomotiv, Gübre Fabrikaları, Hektaş, Kontrolmatik, Koza Altın, Sasa, Şişecam. Bu şirketlerden elinizde varsa ve uzun vade yıllar içinde biriktirmeye devam edecekseniz bu fırsatları değerlendirin. Yıllar sonra dönüp baktığınızda şu anki fiyatlar bugün yüksek gibi geliyor olsa da yıllar sonra yüksek gelmeyecek arkadaşlar. Keşke alsaydım diyerek hayıflanabiliriz. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.